Merhaba, ben İris. Bir podcast ile karşınızdayım. Peki ya nedir bu podcast? Daha önce yaşadığım bir anı üzerinden örnekleme yaparak size anlatacağım. beş altı yaşlarındayım. Evdeyim. Babam eve geldi. Elinde boş bir kaset. Hemen kaset çaların içerisine koydu. Kayıt, işte durdur tuşu falan bunları anlatıyor. Hemen olayı kavradım. Zannediyorum o zamanlarda ilk kaydettiğim şey bir şiir. Diğeri de Eduardo Casablanca ile alakalı güzel bir şarkıydı. <laughs> Severim kendisini, o yaşlarda severdim. Değişik bir insanım, evet. Şimdi değişik deyince aklıma bir şey geldi ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Podcastler genel olarak bir konu başlığı belirlenir ve bunun üzerinden hareket eder. Ama ben bugün öyle yapmayacağım çünkü bu benim ilk podcast'im ve e, serbest bırakacağım kendimi. Değişim deyince aklıma gelen şey de bir gün e, kurumsal bir şirkette çalışıyorum ve eğitim alıyoruz. E, eğitmen e, söylemlerinin arasında şöyle bir cümle söyledi. Değişmeyen tek şey değişimdir. Çok hoşuma gitmişti. Profesyonel iş yaşamında her zaman değişimi ele almışımdır. E, kendime de e, yanımda pozitif bir varlık gibi e, düşünerek hep ona adapte olmaya çalışmışımdır. Oryantasyonlarım bu yüzden çok kısa sürmüştür ve güzel profesyonel başarılara da imza atmış olduğumu düşünüyorum. Genelde takdirle karşılandı çünkü bunlar. Fakat ben bunu bireysel yaşamımda pek yapamamışım. Şimdi bireysel yaşamımda bir şey değiştirmek istesem neyi değiştirirdim diye sordum kendime. Ben yavaşlamak isterdim. Diğer insanlar gibi. Çünkü ben çok hızlı düşünüyorum. Ben çok hızlı yemek yiyorum, çok hızlı konuşuyorum, çok hızlı yazıyorum. Yani benim çok hızlı yürüyorum. Yaptığım şeyler çok hızlı. Yerimde duramıyorum. Böyle bir içim kaynıyor, fokurduyor. <laughs> Bundan dolayı da müzdarip bir halim var. Sıkıntılar yaşıyorum. İkili ilişkilerimde özellikle daha çok bu yansıyor. Şimdi düşündüm. Ben yavaşlarsam çok kazanımım olacak. Çünkü dünyanın en uzun yaşayan insanları Hindistan'da Hindular. Çünkü adamlar hep meditasyonda ve meditatif hareketlerde. Yavaşlar, sakinler, ağırlar. Dünyanın en uzun yaşayan hayvanı kaplumbağa. <laughs> Adam en yavaşı ya baktığınız zaman. O zaman biraz yavaşlamalıyım. Çünkü ben bazen metropolde doğduğum için, bu şehirde büyüdüğüm için kendimi böyle ele avuca sığmayan bir ışık hüzmesi gibi e, hissediyorum ve sanki turluyorum böyle sürekli. Ruhum böyle hareketli, coşuyor. Bunun bir başka sebebi de aslında bipolar olmam, yani duygu durum bozukluğu. Ben bir duygudan bir duyguya da çok hızlı geçiyorum. Yani mesela bir anda neşelenebilirim, bir anda üzülebilirim, bir anda kahrolabilirim. Benim başıma her şey gelebilir o yüzden. E, bu benim hatam değil ama. Kişisel hatam değil. Ama ben bunu değiştirmek için elimden geleni yapıyorum.
Şimdi şöyle, geçenlerde bir yazı okudum. Diyor ki ne yaşarsan yaşa bir saat altmış dakika. Mükemmel. Bunu hepimiz biliyoruz zaten diyeceksiniz. Ama öyle davranmıyoruz. Bilerek ve bilinçli bir şekilde davranmıyoruz. Şimdi ben çok üzüldüm. Biliyorum ki altmış dakika. Yani bir saat. Biliyorum ki ben çok sevinçliyim. Biliyorum ki altmış dakika. Yani bir saat. Yavaş olarak davranış biçimi sergilersek eğer, yani yavaş insanlar veya yavaş ağırdan alan insanlar o bir saati yine bir saat olarak geçiriyor. Duygularını daha sakin, daha relax modunda, daha e, dingin bir şekilde atlatabiliyor. Hatta yükselmeler olmuyor veya alçalmalar olmuyor. Genel olarak nötr veya orta seviyede hareket ediyor. Ara ara böyle dalgalı dalgalı ama genel olarak aynı seviyede. Fakat e, hızlı olan insanlar, hızlı düşünen insanlar benim gibi bir anda yukarı çıkıyor, bir anda aşağı iniyor. Sonra bunun dengesizliğini yaşıyor. Yani değişim, sonra sakinlik, sonra dengeye ulaşmak gibi bir yol çizdim şu an kendime. E, fakat bu o kadar kolay olmuyor. Çünkü manipülasyon diye bir şey var. En sevdikleriniz bile sizi manipüle ediyor. Bir gün ben çok uzun süre uzun süre ve üst üste alkol kullandığım bir dönemde artık bundan sıkıldım ve e, ben bir süre alkol kullanmayacağım dedim. E, hayatımda çok sevdiğim bir insan, gerçekten çok değer veriyorum ona. O da bana dedi ki süper, harika bir fikir, ben de seni bu konuda destekleyeceğim dedi. Aa, nasıl? Senin yanında alkol içmeyeceğim. Mükemmel. Beni destekliyor. Birkaç gün sonra bir araya geldik falan. Bu akşam ne içelim diye sordu bana. <laughs> Dedim ki yani ben alkol almayacağım. Kahve, işte e, soda, işte vesaire falan. Soğuk kahveyi de çok severim mesela. Tamam, o zaman ben kendime göre alayım. Tamam, manipüle etmedi ama destek de vermedi aslında. Ama destek olacağına söz vermişti. Neyse, ikinci günün sonunda yanlış hatırlamıyorsam bir tane bira içtim gene böyle falan. Sonra o devamı geldi. Çünkü denge bozuldu. Aslında e, yapmak istediklerimiz farklı. Yani söylemlerimiz farklı. Yaptıklarımız farklı oluyor. Çünkü hızlı yaşıyoruz bu hayatı. Aslında düşünerek, ya aslında biraz daha yavaş yaşasaydık o anı, o zamanı, o zaman dilimini belki bu düşünce savrulup gidecekti ama olmadı. Yavaşlamak bu yüzden önemli bir kavram bence. Ben bunu değiştirmek için e, ertelemek kelimesini kullanacağım bundan sonra. Bunu biraz erteleyelim. Bir sonraki adımı düşünürüz e, gibi böyle. Bu bahane uydurmak değil. E, bu sadece yavaşlamak için e, bir yöntem.
Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Peki bu podcast'ime kulak verdiyseniz eğer size sormak istiyorum. Sizce değişim kolay mı? Neleri değiştirdiniz? Değişimler içerisinde nasıl sıkıntılarla karşılaştınız? Kimler sizi manipüle etti? Ne şekilde? Hemen aşağıya yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki podcast'ime eğer destek görürsem konu başlığıyla geleceğim <laughs> arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşçakalın.